Anne bir tanesi.
Efe bak ne diyeceğim sana. Rüya çikolatalı ekmek yiyor. Neden biliyor musun? Şu oynadığın oyun var ya.
Anne ben o anne müşteriler gitmek üzere.
Nasıl gitmek üzere? Hemen ekmek.
Anne bu gitti.
Ay bak çikolatalı ekmek istedi bir tanesi de. Ver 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 çikolatalı ekmeği. Heh.
Ay.
Ay çilekli çikolatalı istiyormuş. Çilek. Ekmeklerin hemen dört tane ekmek at anneciğim hemen. Heh, dört ekmek attın değil mi? Bakayım piştiler mi ekmekler? Ekmekler pişti pişti pişti. Hemen hemen. İçecek de ver. Ay ay içecek içecek. Heh.
Abi herkes bir şey istiyor. Bir durun sıra sıra beyefendiler.
Rüya da izledi izledi. Çikolatalı ekmek yiyor şimdi. Güzel mi teyzeciğim?
Ya kaybettim ben.
Ama Rüya söz verdin değil mi yemeğini yiyeceğine? Ha? Söz verdi. Babasıyla konuştu. Rüya söz verdi. Hmm, mis gibi mis mis mis.
Hemen geliyor.
<laughs> Bak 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 Rüya nasıl yiyor. Efe sen istemiyor musun çikolatalı ekmek?
Ben şu an istemiyorum anneciğim. Ben hamburger, ben patatesle şey.
Neden annem? Ama kazandın mı? İşte bu kadar.
Yani bu oyunu tek başıma oynaya kadar de, dünya rekoru kırdım. <laughs> İki tane bölüm kazandım.
Bakayım. İki bölüm tek başına mı kazandın?
He.
Şu oyunu bir de baştan bakacağım ben. Rüya. Efe Rüya çılgınlar gibi çikolatalı ekmek yiyor.
Ya istersen buradaki bir tane çilek koyalım.
Bir bakalım bu oyun nasılmış? Play de. Evet başlıyor.
Çilek Şu an.
Başladı mı? Tıkla bakalım, yeni bir şey gelmemiş daha.
Yok. Aa, burada kalp var.
Yok daha gelmemiş. Ekmek attım ben. Dört tane ekmeği at oradan. Dört ekmeği attın değil mi?
Attık.
Ben buradan içecekleri veririm. Çek elini. Heh, ben içecekleri veririm buradan. Hemen. İçecek gelen var mı? İçecek var. Heh, içeceği yolladım. Çilekli diyor bir tane. Bir tane çikolatalı. Ay bir tane daha çikolatalı peynirli istiyor hemen. Peynirli peynirli. Yolla onları. Heh, ekmek at dört tane. Ekmek at. Sade ekmek istiyor. Heh, sade ekmek. Çikolatalı ekmek istiyor. Çikolatalı ekmek. Çikolatalı yolla hemen.
Bir de çilekli.
Ay çilekli çikolatalı. Dur ben içeceği yollayayım şuradan. İçeceği yolladım. Eyvah bir içecek daha istiyor. Ama ben göremiyorum ki senin elinden.
Ne bast.
Elini çeksen buradan.
Ben tek başıma yaparım.
Tek başına mı yapacaksın? Yap bakalım tek başına. Bence bu bölümü geçemeyeceksin Efe. Ne dersin?
Kim?
Rüya, sence Efe bölümü geçebilecek mi? Senin yardımın olmadan geçebilir mi sence? Geçemez değil mi? Bence de geçemez.
Biri gidecek. Ah.
Geçtin mi? Hani bakayım. Bak daha bu sekiz, senin on olman lazım. Bakayım on oldun mu? sekiz daha bu. dokuz oldun. dokuz oldun. Bakalım on oluyor mu Efe? Efe'nin ellerinden hiçbir şey göremiyoruz ki biz. Oyunu göremiyoruz anneciğim. Hala on olamadın.
Oldu.
on olamadın. İşte.
Gol
Hayır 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 olmamışsın. Bak daha devam ediyor. Bölümü geçemedin. Bir çikolatalı bir. Hemen hemen bir ekmek. Hemen çikolatalı bir ekmek, bir sade ekmek. Evet. Efe onda on oldun.
Aa.
Efe kazandın. Kazandın.
Çok hızlı.
Amanını amanını kazandın.
Lütfen kazanmışsın bunlar.
Efe kazandın annem. Devam mı ediyor hala?
Devam ediyor.
Hala nasıl devam ediyor ya?
Devam ediyor. Bu oldu.
on bir oldun hatta. İşte gidiyor müşteri. Bak şimdi geliyor. Tebrikler Efe. İşte bu kadar.
Dur bakayım daha da bazı mağaza bölümü falan var mı acaba?
Çak.
Ona bakacağız. Onlara bir karıştırma vakti geldi artık.
Tamam sen onlara da bir bak bakalım. Efe. <gasps> Bak ödevlerini yapmamış hala. Efe bomboş, hiçbiri yapmamışsın. Neredesin Efe? Neredesin anneciğim ya? Of Efe salonda mısın yoksa? Salonda yoksun. Neredesin acaba Efe? Odanda değil. Kesin balkonda skuterına ya da arabasına bin. Aa burada da yok. Nerede bu çocuk? Buldum, çadırında. Efe. Efe gördüm seni. Efe seni gördüm Efe. Efe ne yapıyorsun orada anne? Çabuk çık oradan. Çıkıyorsun. Efe çabuk çıkıyorsun oradan. Çık oradan bakayım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Ödevlerini neden yapmadın Efe? Çabuk ödevlerini yapıyorsun. Çabuk.
Tamam anne, hemen bitireceğim.
Ödevlerini bitirirsen sana bir sürprizim var. Söz vermiştim sana Kinder alacağım diye. Şu ödevler bitsin bakalım. Sana kinderlerini getireceğim. Hadi gidiyorum şimdi. Çabuk bir Emir'e bakayım geleceğim. Ödevlerini bitir. Emir uyudu mu bakalım. Emir nerede? Uyuyor. Bakalım Efe ödevlerini bitirdi mi? Efe bitti mi ödev? Bitti mi? Bakayım. Aferin sana. O zaman sana sürprizimi getiriyorum. Bekle <laughs> bakalım, bekle. Anneciğim bekle, geliyorum, bekle. Hah, neredeydi? Hah, buraya saklamıştım. Tamam. Bak getirdim. Biri senin, biri kardeşinin. Hayır, biri senin, biri kardeşinin. Beğendin mi?
Hı hı.
Aç bak, içinde çok güzel.
Bir, iki, ama ben dört tane istemiştim.
Efe bu kardeşinin anneciğim, senin değil. Kardeşinin iki tane yetiyor işte Efe. Bak iki tane Kinder sürprizim var, daha ne olsun. Bunları da kenara koyacağım kardeşine, tamam mı Efe'cim?
Ama ben dört tane istiyordum ya.
Şunları vazgeçtim dolaba. Ya da buraya koymayayım. Efe buradan alır. Ben bunları başka bir yere saklayayım en iyisi. Bakalım Efe'nin odasında nereye koysam. Şuraya koyayım. Şöyle koyayım. Efe görmesin. Yoksa kesin Emir'inkileri alır.
Acaba annem nereye saklamıştı? Dur bir bakayım. Kesin bildiğim, bil, bildiğim bir yere sakladı. Burada yok çünkü. Yok burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ya nerede bu ya? Buldum, dolabımın içinde. Allah Allah, burada da yok. İşte buradaymış. İçinden birini alayım da annem fark etmesin. Eyvah, kapağı kapatmadım, onu da kapatayım. Canım yumurtam, artık sen de benimsin.
Emir hala uyanmadı mı ya? Dur bakayım. Hala uyuyor. Şey, Efe burada değildi. Efe. Efe. Anneciğim bittiyse ödevin artık çadırında oyun oynayabilirsin, tamam mı? Hadi. Heh.
Oh be, fark etmedi. Yerine de alayım gidip.
Aa, Emir'in sesi geliyor. Dur dur hemen yumurtasını vereyim ona. Çok sevinecek. <laughs> Bak çok sevin. Bu ne? Bu ne ya?
Aa, ama aldığıma eminim ben. Efe. Efe. Anneciğim bak Emir'in yumurta. <gasps> Bunlar ne Efe? Anneciğim. Ama anneciğim bu yaptığın çok yanlış bir şey. Kardeşinin yumurtalarını almışsın. Efe, kardeşler birbiriyle paylaşmalı Efe. Duydun mu beni? Efe bugün suçlusun. Sana yumurta yok. Ver bakalım diğerlerini. Yaptığın çok yanlış anneciğim. Niye böyle şeyler yapıyorsun Efe? Bir defa kardeşinin yumurtalarını aldığın için onun hakkını yemiş oldun. İkincisi başkasının hakkını aldığın zaman o çok büyük suçtur biliyorsun değil mi? Bir daha asla böyle yapmamalısın. Yaptığının yanlış olduğunu farkında mısın? Bir daha yapacak mısın? Söz mü? Sana güvenebilir miyim? Anlaşalım o zaman. Bir daha yapmayacaksın değil mi? Tamam. Hadi bu seferlik vereyim yumurtalarını. Al bakalım.
Ters gittim sanki değil mi?
<laughs> Bir şey olmaz. Kardeşininkileri de götüreyim. Uyandı o da sevinsin bari. Tamam anneciğim. Almak yok. Herkes kendi hakkını yiyecek. Niye oynamıyorsun annem hiç?
Roblox'u mu oynuyorum?
Ama çok sıkıldı. Şu balonu ona götüreyim. Çok sevinir. Bonibon gibi üstündekiler de. Emir bak sana ne aldım annem. Ay abiye dikkat et Emir. Bak anneciğim al. Al sana balon. Ay gitme gitme geri gitme annem geri gitme. Al bakalım. Ay. Hadi oyna bakalım. Aa düştü. Ay dur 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 annem vereyim sana balonu. Ay Emir patlar öyle annem. Al bakalım. Hoppala Emir'e. Anneciğim yine niye ağlıyorsun Emir? Balonunu verdim ama sana. Emir ağlama. Efe gel annem gel, kardeşin yine ağlıyor. Efe niye ağlıyor Emir?
Anne ben bunu yerken Emir, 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 Emir ağlıyordu.
Bonibonlu yerken mi? Ama o bonibon yiyemez ki, ona ne versem? Hmm. Buldum. Dur ben halledeceğim bu işi Efe. Emir'e bunu versem Emir bayılır. Bonibonlu elma şekeri Emir. Bak anne sana ne aldı? Rengarenk bir bonibon şekeri Emir. Gel annem, nereye kaçıyorsun, sana aldım. Gel. Gel gel, sevindi gel. Al bakalım. Al bakalım. Aa, bunu da istemedi Emir. Emir bunu istemedin mi anneciğim? Anneciğim balonunla aynı baksana. Balonunla aynı, sanki elma şekeriyle bu balon aynı. Al bakalım.
Al al al. Al annem al al. Üzülme al. Aa, Emir sevmedi. Emir bonibonlu şekeri. Ay sevdi. Ay sevdi sevdi. Ay çok sevdi. Ay sevmedi. Aa, niye attın Emir? Anneciğim abiye veririm ama bak onu ben. Ay hep kırdın Emir. Hep kırdın. Bunu abiye vereceğim. Sen bunu hak etmiyorsun Emir. Erken yatman gerek tamam mı anneciğim? Ben şimdi çıkıyorum. Sana iyi geceler, tatlı rüyalar. Öpeyim mi kocaman? Mua. Hadi sen de uyu anneciğim. Kapat gözlerini. Uyu artık. Ben çıkıyorum. Kapını kapatıyorum. Işık gelmesin ki uyuyabil, tamam mı annem?
Oley, çok peki, çok peki, çok peki, çok peki, çok peki, çok peki, çok. Kapı çalıyor ben.
Bu sesler neydi ya? Bakayım uyuyor mu? Ha, uyuyor Efe. Kapatayım ben geri.
Eğleniyorum ne güzel. Hup, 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 hup.
Geliyor sesler geliyor ya. Efe sen daha uyumadın mı? Yarın okul var anneciğim. Çabuk ol, çabuk yat yerine hemen. Anneciğim yatman lazım bebeğim. Okula geç kalıyorsun sonra. Bak bugün de geç kaldın okula. Hadi uyu bebeğim. Mışıl mışıl uyu tamam mı? <laughs> Kafanı kapatırsan olmaz. Üstünü ört, ayıcığına sarıl. Al ayıcığına sarıl. Hadi uyu bebeğim. Tatlı rüyalar. Uyu hadi uyu. Çabuk gözlerini kapat. Cim, Niloya hangi evdeydi? Restoranta git demiştik. Nereye gitti Niloya? Şurada mı? Dur bakayım. Şuraya bakayım. Niloya. Neredesin? Bura kilitle. Bakayım. Ay bura değil. Aa, Niloya nerede? Nerede annem? Restoranta gideceğim demişti Niloya. Orada mı diyorsun? Emin misin burada olduğunu annem? Orada mı? Ha ne böyle? Nerede Niloya? Aa, Niloya ne yapıyorsun burada? Karnım çok acıktı. Ama Niloyacığım burada yemek yenmez. Gel bakalım. Gitmek istiyorum.
Ben. Gel buraya gel, tamam. Efe abin tutsun seni. Restoran nerede? Bilmiyorum Nilo'cum, bilmiyorum. Bekle, Efe abiyle birlikte gideceğiz şimdi, sana yemeği yedireceğiz. Efe abi dikkat etsin, kaymasın. Düz dursun. Efe abisi dur, geliyorum ben de.
İkimiz de tutarız Niloya.
Evet Niloya dikkat et. Niloya şimdi yemek yemeye gidiyoruz, tamam mı? Korkma, biz seni yemek yemeye götüreceğiz. Tamam Efe abi bana sarılsın, çok üşüdüm. Sarıl anneciğim, sarıl ona. Çok üşümüş Niloya, hadi gidelim, yürü. Yürü gidelim. Ay anneciğim dikkat et, karlar var burada, karlar. Yürü restoranta gidelim de yemek yesin. Soğuk ya hava, üşüdü. Bekle anneciğim bekle, elini tutayım ben, bekle.